Merhabalar arkadaşlar, The five Men'den selamlar. Ben Ömer. Ee, bugün sizlerle Crossy Road oynayacağız. Böyle bir tavuk oyunu arkadaşlar. Çok iyi bilmesem de bir videosunu çekeyim dedim. Nasıl bir oyun merak yani e, arkadaşım önermişti. Ben de yükledim, geçen gün oynuyordum. Şimdi de videosunu çekmek geldi aklıma. Bir bölüm bir bölüm çekeceğim. Yani bir bölüm çekeceğim. Bir bölüm çekeceğim derken yani on dakikalık veya beş dakikalık çekeceğim. Başka da çekmeyeceğim. Karakter değiştirelim. Ben çok tavuğu seviyorum ya. Tavuk daha var. Çok fazla oynamayı bilmiyorum. Hiçbir açık değil mi bende ya? Bazı açık ama bilmiyorum. Şuna şey. Tavuğum nerede benim normal tavuk? Pardon. Evet. Hadi. Yanlış oldu. Bu oyun amacı hiçbir yere çarpmadan buraları geçebilmek. Paraları toplayabiliyorsunuz ya da paralar oluyor ama bana şu an şimdi, şimdi çıkmadı. Oh. Yani çok iyi bilmesem de öğrenmeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, orada paralar vardı. Mesela karşıda da var şimdilik. Mesela alacağım. Bakın şuradaki bu para. Ay burada da. Yani oyunu çok iyi bilmiyorum ama yine de idare edin. Siz de. Bas gaza. Hadi. Line hadi. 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 Ay hadi be, ezildik. Tekrar deneyelim. Kaç dakikalık olsa ki bu, ana görmemişim. Saniye bakarken. beş dakikalık yeter bu video ya. Bu arada başka videolarımız da gelebilir arkadaşlar. Emin değilim. Atabilirim, atabilirim, atabilirim. Fazla müsait olamıyorum. Ah, tren geliyor. Heh. Evet, evet. Hayır. Tüh be, geçemedim.
Evet. Şuradan ay. Elimdeydi. Başka oyun videolarımız olacak arkadaşlar. Öne, öne, oyun öneri, önerileri, önerilerinizi söyleyebilirsiniz yorumlardan. Oo, arasından geçtim. Oyun önerilerinizi söyleyebilirsiniz yorumlardan. Ben okuyup ona göre değerlendirip oynayabilirim. Videosunu da çekebilirim. Oy çok karıştı buralar. Ay ah ah. Ay yanmadım lan, nasıl oldu yanmadım. Gidiyorum gidiyorum. Rekor kıracağım şu anda. Oo hadi be, rekor kırdık. Evet, kaç dakika olmuş? üç dakika, dört dakika olmuş. Bir dakikamız kaldı. Bu oyun amacı e, buralara geçip böyle paralar toplamak. Bu paralarla da karakter alabiliyorsunuz. Ben ilk başta sevmemiştim. Aslında şimdi de pek, pek hoşlanmıyorum ama seven arkadaşlarımız için çekiyorum bu videoyu. Hoppa. Bunu, bu videodan bir tane gelecek. Yani Crossy Road videosu bir tane. E, çünkü bu oyunu pek fazla sevmediğim için videosunu da çekmek istemiyor. Aa, canım. Son elimizde oynayalım. Son el. Hadi yanmayalım. Aa. Evet arkadaşlar, bu oyunu oynamak sizle oynamak çok güzeldi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, videomu burada bir sonlandırıyorum. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.